Ve gördüğünüz gibi efsane bir şekilde burası havalara uçuyor. Bombatarlarımız çılgın bir şekilde. Bakın şu ön taraftan hiçbir şekilde saldırı yiyemezsin. En güzel yorumu sabitliyorum aşağıdaki yorumlara. O yüzden aşağıya bol bol yorum yapıp bu videoya da bir 1000 like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber Kev köyümüze savunma kuleleri inşa ediyoruz kardeşim. Bombatar yapacağız. Köyümüzü kötülerden koruyacağız. Bak şöyle göstereyim abicim sana. Bu bir TNT fırlatıcı sistemi, redstone'lu. Kardeşim buraya biz yaptığımız kev köyümüzü dışarıdan gelebilecek olan saldırılara karşı korumak için böyle savunma kuleleri inşa etmeye başladım abi. Bunların ucuna da aynı anda onlarca TNT'yi fırlatan çok çılgın bir sistem yaptım. Hemen size nasıl çalıştığını göstereyim. Olayın etkisini bir görün. Ondan sonra nasıl yapılacağını göstereceğim. İnşa ettiğimiz köyümüzü, hatta buraya bak Esra ile Kübra çok komik bir parkur yapmışlar. Bak göstereyim size. Bunu Esra ile Kübra kendileri yapmış. Bak böyle bu pembelerden zıplıyorsun, buralardan buraya geçer kazanıyor falan. Kendi köylerine çok komik komik şeyler inşa ediyorlar yavaş yavaş. Ama benim de babaları olarak bu köyü korumam icap ediyor. Şimdi gelin bunun nasıl çalıştığını, nasıl çılgın bir şey olduğunu size gösteriyorum abicim. Öncelikle sistemi çalıştırıyoruz. Sonrasında şuraya çıkıp oturuyoruz, tamam mı? Sonra buradan pıt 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 yapıp buradan TNT'ler fırlıyor kardeşim. Nasıl ama? Bakın. <laughs> Çok manyak bir şey bu hacı. TNT'lerin bombatar diyorum bunun adına. Sizler de şimdi size öğreteceğim nasıl olduğunu bu bombatarın. Sizler de yapabileceksiniz kardeşim. Çılgın bir şey gördüğün gibi. Yani bu hiç, yani bunlardan yan yana koyduğumu düşünsene abi. Hiçbir şey geçemez bu köyde yani. Çok çılgın bir şey. Bombatar. Bomba yağmurları yani. Güzel. Köyümüzü böyle koruyacağım. Tamam, şimdi hemen sistemi kapatalım. Hop. Kapan! Sistem kapan artık. Dur. Ha, bitti. Tamam. Tamam, o önceden patlamadan öncekileri de attıydı. Tamam. Şartel indirdiğiniz zaman kapanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani ortalama bir bombatar şu mesafeden bu mesafeden çizgi şeklinde bu alanı şey yapıyor, korumaya alıyor mesela. Şimdi buraya da buraya da buraya da bombatarları yerleştireceğim. Sonraki mesela niyetim şu. Şuraya şahi topu yapacağım.
Bir şahi topu sistemi buldum. Dedem Fatih'in şahi toplarında buralara yerleştireceğim. Aynı anda onlarca TNT birleştiriyor ve tek parça halinde fırlatıyor. Manyak bir sistem. Onu da sonraki videolarda yapacağım. Ve bir de ateş toplarından bir füze sistemi. Yani füze roket atar sistemi yapacağım onlardan da. Köyümüz hiçbir şekilde geçilmez olacak. Şimdi size gösteriyorum bunun nasıl yapılacağını. Önce şu standı yapmamız gerekiyor. 7'ye 12 tarzında katman bloğundan bir stand yapacağım. Ön tarafa kaç tane çıkıyormuşum ben? Bakayım, aynı şeyde olsun. 1, 2, 3 tane çıkıyorum. Kalanını arkaya çıkacağım. 1, 2, 3. 2 tane böyle, 3 tane bu tarafa, 2 böyle, birer tane de dışarı yapacağım. Çünkü roket bombatar sistemim 5'e 10 blok içerisine sığıyor ancak. Ona göre dizayn etmem gerekiyor. Sonra buradan da 1, 2, 3, 4 ya. Ben buraya tam 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane yapıyorum. Evet, şöyle yapıyorum. Buradan da hemen, pardon, şunu yanlış yaptım. Şöyle yapıyorum. Buradan hemen arkaya doğru diziyorum bunları. Aşağıya katman bloğu koymamın sebebi şu arkadaşlar. Olur da Allah göstermesin, sıkıntılı bir şey olur. TNT'ler ters döner, bir şey olursa alttaki surlara zarar veremesin diye ana kayayla kaplıyorum altını. Çünkü bir savunma sistemi yaparken sivilleri çok net bir şekilde düşünmemiz gerekiyor. Şimdi buradan da sınırlarını bir belirleyelim buranın. Evet, bunlar da sınırları olacak abi. Siz bunu istediğiniz, yani yere yap, evinin çatısına yap, verandana, balkonuna yap, her yerine yapabilirsin. Hadi yapmaya başlıyoruz. Şimdi önden bir tane stand için boşluk bırakıyorsunuz. Bak bu şekilde, çünkü buraya su hapsetmemiz gerekiyor ki ilk TNT'ler burada sabit kalsın ki sonraki TNT'leri ileri fırlatabilsin diye yapıyoruz bu olayı. O yüzden ilkini boş bırakıyoruz. Sonrasında şuraya 3 tane yan yana dağıtıcıyı koyuyoruz. Bize bakacak şey. Sonra yan tarafa da içe bakan 2 tane dağıtıcı koyuyoruz. Sonrasında ön tarafına bunlarla kapatıyoruz. Şimdi burada dağıtıcının üzerine bir dağıtıcı koymam gerekiyor ama eğilmeden basarsam dağıtıcının içi çıkıyor. O yüzden shift'e basıp eğileceğim. Gördün mü bak, shift'e basıp eğiliyorum ve üstüne bir dağıtıcı koydum. Sonra önüne koyuyorum, arkadakini kırıyorum. Yine shift'e basılı tutarak yan yana 3 tane dağıtıcıyı bu şekilde koyuyorum. Shift'e basmazsanız üzerine dağıtıcıyı koyamazsınız. Sonradan içeriye de yine bak burada shift'e basılı tutarak 1, 2 ve 3 tane tam aynı hizada olacak şekilde suları yerleştiriyorsunuz. Sonrasında arka tarafına geçiyoruz abi. Redstone tozlarıyla. Şimdi redstone tozunu yerleştirebilmek için de shift'e basman gerekiyor. Ayaktayken basarsan dağıtıcının içi açılıyor. Shift'e bastım, redstone'u koydum, yere indirdim. Sonra bunların üstünden devam ettiriyorum, yere indiriyorum. Bir de buna. Şöyle bir redstone üst tarafa sonra koyacağız. Şimdi değil. O yüzden böyle bir redstone sistemi yapıyorum. Sonrasında da aşağıya da bir tane indiriyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum burada. Sonra bir redstone. Sonra şuradan iki boşluk bırakıp bir tane karıştırıcı koyuyorum. Tamam mı? Tekrarlayıcı değil, karıştırıcı koyuyorum abi. Sonra bu karıştırıcının etrafını şöyle bir dönüyorum. Çünkü bunu başlattığım zaman birbirini sürekli tetikleyip burada tekrar etmesi gerekiyor. Sonra bir tane de böyle koyup buraya istediğiniz bir blok koyabilirsiniz. Ben zıt renk olsun diye pürüzsüz bir kuvars bloğu koyup şalteri yerleştiriyorsunuz. Bak şimdi şalteri çalıştırdım mı? Bak çalıştı ama tetikleme yapmıyor. Nasıl tetikleme yapacak? Gelip şu ön tarafını aktif ediyorum ve buna bastığım zaman bak görüyor musun? Sürekli tetikliyor. Mesela bak buradan bir tanesini ben iptal etsem bak tetikleme çalışmıyor. Yani buradan çıkan buradan dönecek, tekrar şaltere geri girecek. Yani bu karıştırıcıya tekrar geri girmesi lazım ki buraya sürekli bir şekilde TNT pompalama emri göndermeye devam etsin. Şimdi ben buraya bastığım anda burası çalışmaya başlayacak fakat TNT'ler patlamıyor. Şimdi bunların içini de TNT ile dolduracağım öncelikle. Şimdi şalterimizi kapatalım. Bu çok kolay bir sistem yani. Rahat rahat hepiniz yaparsınız. Şimdi bastım. Dağıtıcımın içerisine TNT'leri yerleştiriyorum abicim. Burası birazcık uzun sürebilir ama böyle hızlı hızlı TNT'leri yerleştiriyorum içine. Pıt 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 bunları da yerleştirdim. Sonra yine burayı bir fullüyorum abi depoyu. Depoyu fullledikten sonra TNT'leri yerleştirmeye devam ki. Şöyle bu tarafa geçiyorum. Buraya da yerleştiriyorum TNT'leri. Sonra buna geçtim. Burayı da yerleştirdim. Sonra arka tarafı yerleştiriyorum. Bunu kafanıza göre yerleştirebilirsiniz. Hatta bir tane de koyabilirsin. 500 tane de koyabilirsin. Tamamen sana kalmış. Bunu da yerleştirdim. Burayı da hemen yerleştiriyorum. Evet, bunu da yerleştirdim. Tamamdır. Şimdi bakalım kontrol et. Çünkü bütün TNT'lerin çalışması dolu olması gerekiyor. Dolu olmazsa dengesiz bir fırlatma yapıyor arkadaşlar. Tamam, hepsini de kontrol ettim. Şimdi sistem çalışmaya hazır. Fakat herhangi bir soruna karşı etrafını ben katman bloğuyla bir çevireyim. Köyümüze bir zarar gelmesin. Hatta şunları birer tane de büyütüyorum. Ne olur ne olmaz diye. Hem de böyle bir sur, yani kale suru gibi de bir görüntü versin diye yapıyorum bunu da. Oraya da çiftli yapmışım. Bir tane böyle ortaya. Şuraya bir yapalım. Tamam, üstlerine birer tane yerleştiriyorum. Allah de. Ne oldu? Yanlış yaptım. Ne oldu ya?
Ha, bunları dur. Bunu yerleştirdim. Ha, bir tane boşluk bırakarak hareket etmemişim. Bir tane de buraya. Tamam. Şu arkalara da birer tane de şu köşelere yerleştiriyorum. Şimdi alt planlarını biraz organize edeyim. Ondan sonra sistemi ikisini beraber çalıştıracağım bu sefer. İki tane bombatarımızı çalıştıracağım. Şimdi benim buraya obsidyenle yaptığım için portal duvarlarımı. Bu arada bence en iyi duvar bunlar. En iyi sur bunlar. Hiçbir şey geçemiyor çünkü. Buradan kardeşim şimdi şöyle aşağıya doğru bir şey sistemi yapıyorum. Ondan sonra hani dekoratif gözüksün diye. Sonra şöyle yapıyorum. Ondan sonra bir tane bu şekilde böyle aşağıya yapıyorum. Ne oldu? Şöyle güzel bir görüntü yapmış oldum. Hani alt taraftan da şöyle baktığın zaman şekil şükül bir görüntü oluşsun orada diye. Sonra arka tarafına da çıkabilmemiz için burayı obsidyenden böyle aşağıya doğru bir merdivenlik sistem inşa ediyorum. Pardon. Ay yine tutturamadım. Heh, şöyle. Sonrasında buraya merdivenleri dizeceğim. Hemen merdivenleri şöyle öne alalım. Evet, merdivenlerimizi de dizdim. Sonradan obsidyenle de yan taraflardan yine şöyle biraz dekoratif bir hareket yapalım. Çok güzel. Bir tane de buradan bir dekoratif hareket yapalım. Hani surlarımız güzel gözüksün. Çünkü Müslüman adam estetik adamdır. Sanatçı adamdır. Yani yaptığımız her şeyde böyle Müslüman dokunuşunu yapıp böyle nazik, güzel, göze de hoş gelen estetik bir şekilde yapmamız gerekiyor abicim. Benim dedelerim hep böyleydi yani. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bir dakika. Bu diğer taraf daha erken bitmiş. Neden öyle bitti? Daha mı öne aldım ben? Yo, sistem burada aynı. Aşağı indirmişim. Şurada iki tane mi var? Ha ben tamam. Burayı biraz fazla uzun yapmış. Tamam, ben burayı sonra düzeltirim. Önemli değil. Şimdi sistemimiz hazır, surumuz hazır, savunma sistemimiz hazır, her şeyimiz hazır. Şimdi geldi çalıştırırken şuna dikkat edeceksiniz. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Şimdi zaten sistem burada kurulu. Hemen buradan bağlantıyı yapayım ve patlatayım dediğiniz zaman olmuyor. Önce burayı açacaksın, sonra da buraya bir tane toz koyacaksın. Yani bir bu, sonra burası başlayıp tık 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 2-3 tane tık tık yaptıktan sonra da buraya hemen bir redstone koyacaksın ki TNT'ler birbirlerini itmeye başlasın. Eğer sen tozu önce buraya koyup sonra da burayı birleştirip şaltere basarsan kardeşim TNT'ler içeride patlıyor, dışarıya atmıyor. O zaman ne yapıyoruz? Önce şalteri çalıştırdık. Şalterimiz çalışıyor. Sonrasında kardeşim ne yapıyoruz? Burayı bak şimdi iyi takip et burayı. Burayı açtım. Birkaç tane öttü ve şeyleri yerleştirdim ve TNT'ler fırlatılıyor. Hemen diğerini aktif ediyorum kardeşim. Hemen bak bunları kırıyorum tekrardan.
Şalteri çalıştırıyorum. Sonra burada shift'e basılı tutup burayı başlatıyorum. Birkaç kere tıkladı ve bu TNT'yi de aktif ediyorum. Ve gördüğünüz gibi efsane bir şekilde burası havalara uçuyor. Bombatarlarımız çılgın bir şekilde. Bakın şu ön taraftan hiçbir şekilde saldırı yiyemezsin. Buraya gelen her şeyi püskürtebilirsin abicim böylelikle. İşte gördüğünüz gibi karşınızda bombatar sisteminin muhteşemliği. Görüyor musunuz? Bu sistemden hiçbir düşman geçemez abicim. Tam bir koruma sağlıyor bu bize. Bomba tarlarımızla efsane bir koruma sistemi köyümüze yapıyoruz abi. Şöyle farklı açılardan size göstereyim bomba tarlarımızı. Abi buradan istiyorsan binlerce zombi saldırsın. Binlerce wither midir, atlı matlı, okçu mokçu ne varsa saldırsın. Bak patlatmadığı hiçbir alan yok. Gördüğün gibi bak çizgi şeklinde olduğu gibi komple surların önünü koruma altına aldık arkadaşlar. Şimdi tabii ben şimdi karşıya kötülerin köyünü de yaparım. Kötülerin köyüyle beraber daha çılgın bir şey olabilir. Onlar bize saldırır. Biz surlarımızı, köyümüzü savunuruz falan filan. Evet. Diğer tarafın bombaları bitti. Biraz sonra da burası biter. Çünkü videonun başında orayı size bir deneme amaçlı yaptırmıştım. Evet, gördüğünüz gibi bomba tarlarımızla köyümüzü muhteşem bir koruma yaptık abi. Evet, çok beğendim. Çok güzel oldu. Kendi evlerinize, kendi köylerinize bunu her yere inşa. Evet, son bombalarımızı da attık. Ve işte bomba tarla. Şimdi ben bundan diğer surların üzerine de yapacağım. Böyle olduğu gibi köyümüzün şu ön tarafını olduğu gibi bomba tarlarla koruma altına alacağım. Alt tarafa roket atarlar ve füze atarlar yapacağım ve bir de şahi topu yapacağım. O videoları da bekleyin kardeşlerim. Bu arada sizlere şöyle bir güzel haberim var. Aşağıda yorumlarda bu köyde neler yapmamızı ve neleri geliştirmemizi istediğinizi yazın. En güzel yorumları sabitleyeceğim. Bu arada sistemleri kapatalım. En güzel yorumu sabitliyorum aşağıdaki yorumlara. O yüzden aşağıya bol bol yorum yapıp bu videoya da bir 1000 like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. 1000 like geldiğinde yeni savunma sistemleriyle patlatmaya ve savunmaya devam edeceğiz. En güzel yorumları da aşağıda en güzel bir yorumu sabitleyeceğim. O yüzden aşağıya bolca da yorumları patlatıp abone değilseniz artık aboneliğinizi alırız. Her gün saat 5'te yeni video yayında kardeşlerim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.